Ben üşüdüm ha.
İstemem.
Aa, kamyon geldi.
Sattılar.
Satıldı.
İyi, Allah güle güle yemeği nasip etsin.
Yapamıyoruz ya. Bırak gittikten sonra. Tamam, para vermiyor ki.
Hoş geldin.
Evet. Hem Teğmen abi çağırırsın başını ya da.
İpi orada boşa boşa. Bir daha gelirsin, motoru alırsın daha orayı.
Bunlar yok.
Geç karşıma. O da yap gel usta. Usta değil mi usta? Sıcak.
Volkan sen işin şeyini Ben mantığını anlamadım.
Yapmıyor. İyi ya.
Gel Kemal. Hadi gel.
Nerede kalktı? Öbürü var da. Öbürü var da kalksa ne olacak?
Yok bunlar.
Bir hafta yağmurla var.
Bu adamlar çalışan araba.
İbrahim abi el sallar mısın?
Evet, fındığı buraya kadar getirdik ve fındık son aşamaya kadar geldi. Ve bu saatten şu gördüğünüz delikten aşağı iniyor. Ve bu delikten aşağı inerken de kırılma esnasında yaşadığı çok şeyler var. <laughs> Gel, gel kardeşim gel. Oğlum ne kadar korkaksın sen ya.
Bilemiyorum ki ayın kaçı.
04 09 2021. Bu da bir kenarda kalsın.
Ben seni yanıma almayacağım mı?
Sen de çıkacaksın.
Instagram mr.ilan55.
Bir daha söyler misin?
Instagram mr.ilan55. Belki takip eden olur. Tamam çek.
Gel, Furkan. Kızlar eklesin.
Evet, sıra bizim fındığımızda. Fabrikaya getirdik. Şu an boşaltma işlemi yapacağız. Fabrikalar zaten full time çalışıyor. Haftanın 7 günü, gece gündüz. Çünkü şimdi fındık zamanı. Biz de getirdik fındığımızı, birazdan boşaltacağız buraya.
Sen de kameramanlık yok. Ver bana sen.
İstemesini.
Çektik hepsini çektik.
Ama toplamadan aslında toplamadan başladı.
Onu da çektik ya. Hep var baştan aşağı.
Abi havayla bir mücadelemiz var.
Daha düz ve dik tut.
Yağmur yağıyor, kesiyoruz, topluyoruz.
Bak orantılı tut. Yamuk tutuyorsun. Düz tut, düz.
Yani.
Düz. Orayı da çek. Beni çekme, burayı çek.
Aynen. Allah ne derse o olur yani. Ya ben daha dövecek fındığım var. Daha görecek yani bunu
Geriden burayı da çek. Heh. Burayı mavi çek, burayı çek.
Ben eskimişim.
Düzgün tut, düz tut, düz. Bir de hızlı çevirme sağa sola. Oğlum dayımları çek, orayı her zaman çekersin. Heh.
Aynen.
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 Öyle kardeşim.
Ben de keşke benim de olsa da ben hanımımla yapsam. Bir tanem yok.
He.
Tanem yok. Ne yapalım?
Aynen. Aynen.
Yani.
Allah herkese versin. Herkese versin.
Amin kardeşim. Amin, amin, amin. Hiç isyan etmem. Aman aman.
Yok. İsyan yok.
Kurban olduğum Allah vermiş, bunu istemiş.
Yani ben onu isyan anlamında söylemedim.
Telefonun çok çekiyorum. Benimki daha iyi çekiyor ya.
Geçen sene yağ olmak üzere
Benim telefonum daha iyi çekiyor.
Kadrajı yakala, bunu salma.
cam gibi gitti. Fındıklar cam gibi. Millet torba yaptı, fındığını parçaladı, bütün işlerini, kulaklarını yaptı.
Ben sana video açacağım. Ben daha güzel çekiyorum. Benim kameram daha iyi.
Geçen sene fabrikada 25 kamera 70 ton bal seçti
Bana ver.
Bunun kamerası Sony. Daha kaliteli.
Benimki daha iyi.
Ha.
Bana gel bir gel.
Hiç çürük yok, çerik yok, tertemiz, çiçek gibi.
Anladım abi, anladım. Gençler kenara gelin, kamyon geliyor oğlum.
Evet İbrahim Bey, duygularınızı alalım.
Fabrikanın sahibinin arkadaşına da sordum. Fındık aşağı inerken bayağı bir sıkıntılardan geçiyormuş. İyi ve kötü olan fındıklar ayrılıyormuş. Bir müddet sonra da kırma esnası başlıyormuş. Vallahi ben de bu kadarını öğrendim ha. <laughs> Baştan anlaşalım. Çok da fazla bir şey bildiğim yok yani ha.
<laughs> Bu da Dombili Bey.
Instagram mr.ilhan55.
Kızlar eklesin.
Kızlar erkekler herkes ekledi.
Fabrikanın sahibi de arkadaşım çıktı. Giresunluymuş.
Öyle mi?
Giresun Alucalı. Aluçralı mı lan? Alucalı.
Kameraya yaklaşma la abi. Seni çekiyor mu?
Giresun Aluçralı. Aluca. Aluca mı diyorlar lan? Giresun Aluçra.
Bilemiyorum.
Neyse ismini söyleyemeyeyim ya.
Aa, vurdu.
İşte burası da full video. 7/24. <laughs> Bunu atarsanız size telif atarım. Bunu atarsanız çok, bak atarsanız çok kötü konuşuruz. Tamam mı? Tamam mı? Bak. Abi 2 milyon takipçi.
Kemal İlhan endişeli endişeli izliyor fındığın son durumunu.
Fındıkları direkt kırıyorlar mı abi ya? Biz bunları çürük fındığı katalım. Oğlum her şey bir sistemmiş. Baksana bu alıyormuş bunu. Bak oraya döküyorlar. Buradan havalarla alıyor. Bunu götürüyor. O yerin altına alınca odunu gidiyor herhalde.
Devam et.
Sen de kamera durdurma yok değil mi? Ben de var.
Göstereyim mi sana da? Çok az.
Bak aşağı kapısını açık bırakma.
Ben videonun kralını orada çektim hani 10 dakikalık.
Çok güzel video çektik.
Onu güldüreceksin, kızlar eklesin.
Instagram'ın reklamını da yaptım, helal et. <laughs> Evet, Mimari ilan 55. Videonun gerisinde var. Eğlenceli iş.
Şunu da şimdi.